Nesi vardı bana anlatır mısın?
Anlatayım abi. Telefonumuz karting mağduru. Arkadaşlarla eğlenmek için gittiğimizde talihsiz bir kaza geçirdik. Başka bir arkadaşım bana çarptı.
Senin de cebindeydi tabii.
Tabii şiddetliydi biraz.
Arkadan da önden de kırılmış yani. Bir arada kırılmış. Bayağı kemiğine sıkışmış demek ki, bel kemiğine falan.
Aynen. Aynen. İşte daha öncesinde video çekmiştim telefonla. Telefonum cebimdeyken karting kullandım. Araçtan indikten sonra videoya bakayım diye telefonu cebimden çıkardım. Ekran kırılmış. Arkadaşıma gösterdim. O da kılıfı çıkarttı. Arkadan da kırılmış.
<laughs> Ya bu biraz da yamulmuş yani, böyle sanki araya sık yani kemiğinle araba karşıdan çarpan şiddet derken bayağı kötü kırılmış yani.
Artık şiddeti biraz fazla şiddetliydi. Ondan sebep.
Endişe etme, hallederiz.
Nasıl yapacağız peki?
Ne anlamda? Para anlamında mı?
Yani biraz duygusal olacak.
Vallahi şöyle ekranla arka kapağı 5500 lira olur.
Düz yapamaz mıyız onu?
Düz yapamayız. Zaten çok ucuz. <laughs> Bu kadar ucuza da yapanı bilmiyorum yani.
Bilmiyorum. Bu
13 Pro Max cihaz yani nihayetinde.
fiyatlarla alakalı bilgim yok. Biraz bütçemi sarsar ama yani birazcık bir şeyler yapsanız.
Şöyle olur. Gelir yardım edersin. Bir iki tornavida tutarsın. Ufak bir indirim yaparız.
Yani biraz elim yatkındır olabilir. O şekilde de yapabiliriz.
Tamam gel şuradan dolaşabilirsin.
Tabii.
Şöyle. Şuradan arkadan kardeşim gel. <laughs> Gel gel. Gel. Gel bedavadan indirim yapmayalım gel.
Bir şeyler yaparız.
Gel. <laughs> Sen benim sandalyeye otur.
Buraya mı oturayım?
Ha, otur otur. Bırak düşsün, bir şey olmaz, otur. Isıtıcıyı açayım. Tornavida var orada. Ben sana gösteririm hangisiyle sökeceğini. Önce alttaki vidaları sök kardeşim.
Tornavida
Eldiven de verebilirim sana.
yani eldiven olmasa daha rahat ederim.
Tamam, daha rahat edersen.
Bunu mu bu uygun mudur?
Bakayım.
Yıldız.
Değil. Şundan ikisinden birini deneyebilirsin. Alt vidası o iPhone'un.
Bu biraz kalın geliyor.
Şu kameraya da göstereyim de millet öğrensin. Bu iPhone'un alt vidası bu. Biraz kalını var, biraz incesi var. Şimdi arkadaş aldı bir tanesini. Hangisi uyarsa. Öğretelim bir yandan. Açabildin mi?
Bir tanesini açtım.
Sen yap, ben çekeceğim. Açtım bir vidayı. He, aynen iyi yapmışsın. O uyuyor, koymak kaybolmaz en azından.
Evet. Vidalar tamam.
Ben neşterle açıyorum. Araya giriyorum alt tarafa. Bir aç, esnetmeyi dene önce bir. Açılırsa ardından sana bir şey vereceğim. Onunla da aradan sıyıracaksın şeyi, ekranı.
Üstten mi kastırayım?
Üstten değil, alttan gireceksin. Zaten ekranın kırılmış yani. Elektronik bölümüyle ilgili bir sorunumuz yok. Bence öyle tutma. Ekranı kendi yüzüne doğru döndür. Ha, şu şekilde alırsan daha kuvvetli tutarsın. Şöyle bak. Telefonun ekranı sana dönük. Yere koydun. Elinle burada sabit tut. Şuradan sağ alt tarafından ekranla kasanın arasına sokup hafiften dışa doğru böyle kastır.
Biraz basayım mı?
Ama sen onu hisset parmaklarında yani. Çok kastırmadığını.
Hiç oynamıyor ki.
Esneme var mı?
Yok.
Hiç.
Yok.
Tamam.
Üstte var ama altta yok.
Tamam. İstersen şu ısıtıcıya bir at. 2 dakika bir kalsın.
Bunu mecbur yapacağız.
Tamam, ısıtıcıya bir at. Isıtıcıya bir at. Separatörümüzü at. Şöyle bir kalsın. Sen şunu tut. Ben sana bir su vereyim. Beni çek. Al ben sana bir su vereyim. Sen bir de su iç. Devam edeceğiz ondan sonra. Meslek ne bu arada?
Serbest meslek.
<laughs> Öyle dediğin zaman yanlış anlaşılır bak. Öyle dediğin zaman yanlış anlaşılır. <laughs>
Meslek serbest ama yapacak bir şey yok.
Öyle değil mi? Yanlış anlaşılır abi. İlla bir şey yapıyorsundur ya.
Elektrik teknisyeniyim. Endüstriyel elektrik işleriyle uğraşıyorum. Yani otomasyon, makine otomasyonu işleriyle uğraşıyorum.
Fabrikalarda yani.
Yani aslında sektör inşaat çok önceleri yaptığım bir iş.
İnşaatta işin yok yani.
Daha sonrasında otomasyon işine döndük. Pano, otomasyon panoları, makine, endüstriyel makinelerin elektrik tesisatları vesaire o tarz işler yapıyoruz. Ek olarak işte tekne elektriği de yapıyoruz ama tabii ki o mevsimlik bir iş olduğu için sezonluk.
Yazın geliyor değil mi?
Yani arada bir yılda bir tane iki tane o şekilde.
Fabrika işi şeyden iyi değil mi? Bu inşaat elektrikçiliği bilmem neyden daha iyi.
Yani bir tık daha işte ortam temiz olduğu için artı yaptığımız iş birazcık daha teknik. Teknik tarafı daha ağır olduğu için. Yani o tarz işleri seviyoruz işin gerçeği. Normalde inşaat işlerinde yaptık. Daha öncesinde yaptığımız işler olduğu için inşaatlarla alakalı bilgimiz de var yani.
Yani şöyle mi fabrikada yaptığınız iş? Mesela bir ayran makinesi var. Ayran paketleme makinesi var. Bu makinenin elektrik bölümünü yapıyorsunuz gibi. Makine diyelim robotik bir makine. Alıyor, dolduruyor, koyuyor, kapatıyor, paketliyor. Siz de bunun elektrik bölümünü yapıyorsunuz.
Yani elektrikle alakalı kısımları diyelim. Makina, makinanın da elektrik aksamı diyelim yani. Şimdi çünkü mekanik var, pnömatik var.
Hmm.
Her birinin ayrı uzman ekibi oluyor. Bizim uzman olduğumuz tarafta makinaların elektrikle alakalı kısımları oluyor genelde.
Hmm.
Ya biz genelde uygulamacıyız. Bu işin bir de yazılım boyutu var. Yazılım konularında yazılımcı arkadaşlarımızdan destek alıyoruz.
Anladım. Telefonda da öyle biliyorsun değil mi?
Yani mesleğe çok uzak değiliz. Ama
Yazılım bunda da bu işin ruhu yani. Ben bedeniyle uğraşsam da ruhuyla uğraşan insanlar da var yani.
tabii.
Yazılımla uğraşan insanlar da var.
Evet, evet tabii.
Ha, ben genelde şey yapıyorum. Mekanik. Ya Apple'ın zaten yazılımı diye bir şey yok yani iTunes. Herkes evine alsa, şöyle bir saat kafayı yiyorsa herkes iTunes'ten zaten telefonunu sıfırlayabilir, şifrelerini silebilir. Bize getiriyorlar ama uğraşmamak için getiriyorlar ya da uğraşmak istemiyorlar, anlamıyorlar bilmem ne.
Doğru.
Yoksa herkesin yapabileceği bir iş. İstersen bir dene tekrardan. Elini yakma, dikkat et.
Bayağı ısınmış.
Isınmıştır. Biraz acele etmen lazım tabii bu sırada. Korkma, neşterin keskin kısmı var ya, keskin kısmını sok. Ekranın kırık zaten, korkmana gerek yok.
Ben ekrandan değil de kasayı bozmayalım diyorum daha fazla.
Kasana bir şey olmaz. Ekran tarafına baskı yap. Yani neşterin ince kısmını içeri doğru sok. Ekran tarafına doğru baskı yap. Yani dışarı çıkartmaya çalış yani. Araya hemen elimdekini sokabilirsin. Gelmiyor mu hiçbir şekilde?
Biraz zorluyor. Ufaktan böyle bir hareket var da.
Ben ufak bir sana yardımcı olayım, ver be. Sen telefonun kasasını tut.
Bir saniye.
Tek bir kere söksen eline alışacak aslında. Zorlanmayacaksın.
Yani yapıştıran arkadaş güzel yapıştırmış. Gelmiyor. Gerçekten gelmiyor yani.
Dur. Sen kasayı tut. Tuttun mu kasayı? Ama kuvvetli tutman lazım. Bak şimdi. Tuttun mu? Kuvvetli bir şekilde.
Tuttum da bu
Gördün mü? Geldi. Bak şuraya tırnağını sokabilir misin? Tırnağın var mı? Bak hemen geldi.
tırnak da az. Bir saniye.
Tırnak var mı? Heh. Al.
Şimdi
Ben sana yardımcı olacağım.
tamam.
Hı. Şimdi ufak ufak sıyır.
Yukarı aşağı sağ sol.
Ben olsaydım uzun bölüme doğru sıyırırdım. Daha kuvvetli olmasın ama fark etmez ya. Senin ekranında zaten şey yap. İçeri çok sokmadan, içeride bir şey dağıtmadan.
Yani ne kadar?
Aha bak pena da var. Penayı da kullanabilirsin şu arada.
Yani şu an onu
Şu penayla geçebilirsin. Açtım bayağı çünkü. Artık gir. Tamam abi, sıkıntı yok artık bu saatten sonra.
bu arada peki benim bozacağım, koparabileceğim bir şey var mı?
Yok. İçeri çok fazla girmezsen zaten hiçbir şey dokunmaz.
Yani şu kadar yeterli midir?
Yeterli. Aynen, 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 aynen. Diğer taraftan yürü bu sefer de. Aynen. Yani kapağı diğer taraftan açacaksın. Tamam mı? Bu taraf açık taraf değil, filmlerin olduğu taraf.
Bu şu anda doğru mu gidiyoruz?
Evet, süper. Ama diğer taraftan açacaksın kapağı, tamam mı? Kapak böyle açılıyor yani.
Bu şekilde.
Gene iyisin ya. İlk yapıyor olmana rağmen gene iyisin. Telefon sökmek basit bir iş değil yani. Bizim elimiz alışmış.
Bayağı zorlandık zaten. Biraz da yapıştıran arkadaş güzel yapıştırmış.
Yapıştırırlar. Biz iyi yapıştırırız.
Evet. Şimdi böyle mi?
Aç. Tamam. Aç. Dur. Şöyle. Aslında bunun kopmasında bir sorun yok ama şurada bir tane sensörümüz var.
Kasayı koyduk. Bir saniye.
Tut. Abi şu ekranın filmi, tamam mı? Şuradakiler de şey filmi, sensör filmi. Ön kamera sensörlerim var ya.
Tamam şimdi.
Şimdi sana şöyle yardımcı olacak şöyle bir malzeme vereyim. Bak. Yasla telefonun kapağına. Bitti. Şimdi sana alet vereceğim. Biz iç tornavida diyoruz. Bak bu iç tornavida. Bazıları bundandır. İçeridekilerin. Elindeki dış tornavida. Hiç gerek yok buna.
Tamam, bunu ayıralım şuraya. Bu karışmasın.
Bir de şu. Bir de şu. Tamam, içte kullanacağın iki tornavida.
Şimdi
Bir, şu kapağı sökeceksin abi. Şeyin filmi için. Ekran filmi için. O kapağı önce bir sök. Gene vidalar kaybolmasın. Şöyle kutunun içerisine, şuradaki boşluğun içerisine koyabilirsin.
14 Pro nasıl 14'ten daha küçük? 14 daha küçük.
Ya Mahmut bir araba bul ya. Sen de sahibinden, sen de başka bir yerden bul.
Abi sana araba buluyoruz da sen işte olmuyor.
550 lira falan ben neden alayım? Ben
Tamam, o da güzel. Orada şimdi batarya konnektörümüz var. Bak şu batarya var ya.
Abi götürsene abi ya.
Bunun konnektörü var bak burada.
Tamam.
Tık onu kaldırdık. Bataryamız kalkmış oldu.
Evet.
Bir. Şimdi ekran konnektörümüz var. Bak ekran konnektörünü de kaldırıyorum. İzle bak. Gördün mü?
Tamam.
Kalktı. Şimdi şu var ya, şu muhafaza.
Evet.
Şimdi bu muhafaza çıkacak. Bu muhafaza da senin oradaki şeylerini tutuyor. Malzemelerini tutuyor. Orada konnektörleri tutuyor. Onu çıkartacaksın. Sensörümüzün konnektörünü de çıkarttın mı senin bu kadar yardım etmen yeterli. Bayağı iş yaptın yani. Ben şimdi kendi masama alıp devam edeceğim ondan sonra.
Ben daha yeni ısınıyorum.
Yeni ısınıyorum da ben çok yoruluyorum bu şekilde.
Biraz daha yapsam, biraz daha indirim yapar mıyız?
Ben çok ben çok yoruluyorum bu şekilde. Tamam, indirim yapacağız, sıkıntı yok. Daha fazla yapmana gerek yok ya. Söz, indirim yapacağız.
Burak gidiyor musun abi?
Ha, şunu al gelsene bak.
Antep fıstığı mı yemek istiyorsun abi?
Ha.
Şunu da yine.
Evet, onun konnektörünü sökeceksin, evet. İşimize yarıyor o şu an.
Peki bununla girsem?
Niye nerede?
Onun ya biz şu an girsen sorun olmaz. Pil takılı değil ama normalde metale metalle dokunmuyoruz. Kesinlikle kısa devre oluyor.
Tamam, onu aldım.
Kısa devre olursa bitti.
Ekranı ayırın.
Ekranımız bitti. Tamam, bunun üzerinden sadece şu sensörümüzü alacağız. Yeni ekranımıza montaj edeceğiz, o kadar.
Tamam.
Bu kadar yapmam bizim için yeterli. Teşekkür ederiz.
Tamamdır. Rica ederim.
Telefonun hazır. Biraz geciktirdik, kusura bakma, hava karardı.
Abi teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Bazı aksilikler oldu. Videonun bir kısmını da çekmeyi unuttuk çalışırken.
Gayet güzel olmuş.
Yoğunluktan. O kapağı yapıştırdığımız kısmı yok ama ekleyeceğiz diğerlerini. Hayırlı olsun. Senin yüzün güldü.
Yani aynen.
Şimdi bizim yüzümüz gülsün mü? Tamam.
Ben şöyle takdim edeyim abi. Burada 5 var.
<laughs> Niye 5 var?
Ve indirim yapmadım mı abi?
<laughs> Yapacağız da 500 indirim yapacağız demedik ki. Öyle mi hissettirdi?
Dememiş miydin? Ben öyle hissettim. Düz yapalım demiştim.
<laughs> Tamam.
4 yap abi, sıkıntı yok.
Tamam, öyle olsun. İyi günlerde kullan. Eyvallah. Sağ olasın.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Verdiğin emek için de teşekkür ederim. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim.